Gel.
Biz geldik efendim.
Hoş geldiniz.
Efendim emaneti bıraktığınız gibi elimle teslim ediyorum.
Aferin. Salih hadi şimdi sen çık, bizi Lena ile yalnız bırak.
Emredersiniz efendim.
Lena'cığım, nasılsın canım?
Çok iyiyim Sayın Hocam.
Bırak hocayı, macıyı canım, bak burada yalnız başımızdayız. Abi de bana abi. Gel otur bakalım şöyle. Nasıl geçti dün gece?
Harika.
Harika mı? Nasıl yani?
Evim gibi yani. Çok rahat ettim. İyi ki otelden çıktım ben.
Kocan?
Kocam çok iyi bir insan. Benim baba gibi seviyor.
Ya baban gibi.
Evet, yatağını bile bana verdi.
Sen yine de dikkatli ol. Bizim erkeklerimiz Mithat abine benzemez. Sıkıştırıp üstüne çullanıverirler Allah korusun.
Salih.
Efendim.
Nereye?
Ya çişim var. Hem kalkmışken babana da bir bakacağım.
Uyutmadın ha insanı.
Baba ne yapıyorsun?
Bak karım karıma.
Yapma böyle şeyler baba ya. Çok ayıp ya. Mithat Bey bu konuda çok hassas.
Hassas mı hassas? Ben daha hassasım Mithat Bey'den. Bakarım karıma uyumuş mu? Niyetim kötü olsa açar kapıyı girer içeri bak. Karım değil mi en nihayetinde?
Baba hocamızın kesin emri var, istemiyor ya.
Senin müdürün de çok karışır benim her bokuma.
Ya yapma Allah aşkına baba ya. O bize emanet biliyorsun. Tabii yiyorsun kaşık kaşık macunları, ondan sonra böyle oluyor.
Fena oldum be Salih'im. Ne macun imiş.
Hakikaten baba müthişmiş.
Ulan sen de mi yedin yoksa?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Bak dokunma ona, yeme öyle şeyler. Sonra yersen ondan kaşık kaşık Gülten'in önünden geçer olur olmaz şeyler.
Babacığım artık sen de yat hadi.
Ya yatarım artık sen de.
Hadi iyi uykular.
Git yat uyu. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin.
Salih. Bütün gece dolaştın. Nereden geliyorsun yine?
Babanı Lena'nın odasını gözetlerken yakaladım.
Ne?
Şimdi yattı ama belli olmaz, kalkar yine. Kıza bir şey yaparsa rezalet olur vallahi, yanarız hepimiz.
Ya adamın bir şey yapacak hali var sanki. Ayakta zor duruyor. Saçmalama. Yat. Uyu.
Üf Salih, nedir senin zorun? Uyumadın mı hala?
Ya uyuyamadım, bir ses duydum da.
Ay ne sesi? Sapıttın herhalde. Yoksa sen de o bahaneyle Lena'yı mı röntgenliyorsun?
Hoppala, şaşırdın mı sen ya? Mithat Hoca'ya baban için söz verdim.
Vallahi yatıyor, oyarım o gözlerini.
Subhanallah.
Fatma, çabuk soyun.
Ya Salih delirdin mi be? Ay yavaş, ne oluyor?
Delirdim delirdim.
Ay sapıttın, ay kudurmuş adama bak.
Vallahi burama kadar geldim. Çok güzel. Tamam.
Ay ne yapıyorsun?